Merhaba arkadaşlar. Selin'le Derin Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyor musunuz Derin biraz önce şu merdivenden yukarıya çıktı kendi başına. Yukarıya kadar çıktı, ters döndü, buradan aşağı kaydı. Hadi hep beraber izleyelim mi tekrardan? Dur bakayım ne yapacak Selin. Derin. Derin ne yapıyorsun? Çıkacak mı annem? Sen yukarıya mı çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Abla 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 kuş gibi. <laughs> Hanimiş ablası? Hanimiş ablası Derin'in? Hanimiş ablası, gel gel. Hadi git ablaya. Hadi git ablaya. Selin. Dur dur dur. Dur, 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 dur. Yavaş.
Arkadaşlar merhaba.
Ne oldu?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Yine aşağı gidelim.
Nereye?
Aşağı.
Aşağı nereye?
Aşağı şimdi.
Aşağıya mı? Ama bak bak Derin ne yapıyor Selin? Merdivene doğru gidiyor bence. Ya sen daha 11 aylıksın.
Ben dedim 11 aylıksın demedim.
Nasıl gidiyor? Bak bak peşinden. Emekleyerek gidiyor Selin. Selin çıkacak şimdi, bekle. Al onu oradan. <clears throat> Ah.
Derin!
Dur çıksın, bırak, elleme.
Bak o bu işte.
<laughs> Ya ama ben seni severim ya.
Şuradan tutun şuradan.
Bekle, ben ne tarafa gidecekse ben geleceğim oraya.
Yeşilde hayır mavi mavi.
Bu sefer sıra sende. Hangisine gidecek?
Mavi.
Gel gel gel, kaydır ablası. Koy ablası, kaydır, ben de alayım. Tek bırak. İkiniz mi geleceksiniz?
Hayır tek.
Hadi ikiniz gelin.
Hayır.
Tek mi göndereceğim? Gönder. Dur dur, kaymaz sen. <laughs> Allah, ters geldi. Ters geldi.
Ay gidiyor şimdi.
Yavaş. Allah'ım şunun emekleyişine ya. Yerim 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 yerim. Yanlış yerden.
Buradayım.
Merhaba.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Elleme, elleme, çıksın bakayım nereye kadar gidecek. <clears throat> Selin bekle, bu sefer hiç müdahale etme.
Abla suya
Hangisinde kendisi gidecek karar versin. Yeşile mi maviye mi?
ben de tutacağım o. Çıksın kendisi.
Tamam. Ben peşinden geleyim. Ben onu...
Anne hayır, kendi başına çıksın abi.
Tamam, kendi başına çıktı. Derin.
Anne dur. Bir dakika.
Geliyor. Ah.
Tutma anne, tutma.
Yok tutmayacağım. Bak bak ters dönecek. Selin bak, gördün mü? Aa! Dur annem geliyor. <laughs> Vallahi sana helal olsun. Yani sana helal olsun Derin. Bravo, alkışlıyorum seni ayakta. Bırak, bırak, bırak seni, bırak.
Merdivene gidiyorlar.
Derin. Derin.
Yine kendisi. Bak bu sadece kendisi çıkacak.
Tamam, bu sefer sadece kendisi.
Yanına bak bu.
Allah, yavaş yavaş yavaş. Selin ama annem sen arkasına yavaşça git de düşerse geriye sen tut, tamam mı?
Ama ben sen burada dur. Çıksın ben.
Aa, bak bak Selin sen arkasından annem nereye gelecek, nasıl gelecek? Selin oradan arkasından git. Gel.
Ya ben tutacağım. Açın.
Bak şimdi arkasına dönecek, sen tut, tamam. Derin gel. Otur annem. Otur annem. Otur annem.
Yerine mi?
Selin geliyor. Tut. <laughs>
Koyduk koyduk koyduk.
Aferin sana.
Anne bak terliklerimi çıkarttım.
Kız sende ne cevherler varmış kız. Deroş. Derin. Şap şap şap. Derin. Şak şak şak. Alkış Derin'e, alkış. Alkışla ablası.
Hadi.
Derin'e alkış.
Arkadaşlar bana bakın. Arkadaşlar bana.
Bakıyor arkadaşların sana. Selin salıncak yaptı. Arkana düşme sakın. Selin çıktı çıktı bayağı bir. Hadi çık Derin, çık.
Merdivene götürüyorum.
Kendi gider. Şimdi gelir yanına bak. Bekle, geliyor. Geliyor geliyor. <laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim yaralarım çıktıkları zaman kaşınıyorlar.
Nereye kaşınıyor annem?
Yaralarım. Yani merdivene götür.
Şimdi gelir. Yavaş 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 yavaş. Allah. <laughs> Ne yaptı? Çıkmaya çalışıyor. Seni ezerek geçiyor Selin. Tacını da aldı Selin'in. <laughs>
Ya güvercin gibi.
Attı. Aşağıya attı. Şimdi onu alacak, sana verecek bak. Gidiyor. Dur bakayım ne yapacak Selin, beklesene.
Bak bak. Bak diye kayacağım.
Sana mı verecek, kafasına mı takacak? Bekle.
Abi.
Yavaş annem.
Arkadaşlar
Aa, kendine takıyor. <laughs> Tak tak. Onu kafasına tak.
Ha?
Çok güzel. Ay ağzım yenileri.
Hadi. Tak kafasına. Kafasına istiyor. Tak kafasına. Ay. Öksürdük. Hadi bakalım kay. Hadi bakalım.
Bak anne sen soracaksın, ben şuradan çıkacağım. Tamam.
Ne yapacağım?
Sen soracaksın, ben şuradan çıkacağım.
Bir. Derin de gidiyor ya. Yavaş. Ne oldu? Yavaş yavaş çık. Terlikleri çıkart istersen daha rahat çıkarsın. Bak Selin gidiyor yine. Yavaş yavaş.
Bu sefer değille kayacağım.
Tamam. Bekle yavaş, ağzına vurmasın. Ah seni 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 seni. <clears throat> Bak şimdi Selin. Arkasından bekle. Tut annem onu yavaş. Dikkat et Selin arkasından. Gelsene arkasından gel. Abla abla diyor. Abla abla abla. Ablası ne yapıyor şimdi? Dikkat et nereye gelecek? Eline basma. Nereden?
Bu sefer değil.
Yavaş. Haydi bebekler.
Arkadaşlar bir şey dediğini çok yaramaz.
Ne yapıyor? Kendiliğinden mi kaymaya çalışıyor?
Evet ama ben onu kaydıracağım. Tamam sen kendin kay.
Ah kaydır. Oy oy oy. Derin. Annem. Yavaş.
Babam geldi.
O değil. Gidiyor yine seninki. <clears throat>
P W P W W P W.
Bak alıştı şimdi, çok rahat çıkıyor artık. Kız ne yapıyorsun kız? Düşecektin az kala Seliş. Yavaş Derin. Selin geliyor annem. Dikkat et. Selin geliyor. Nereye gideceksin acaba? Hayır. Ora yok. Hayır. Selin mavi yere gidiyor. Yeşil yere geliyor Selin. Dikkat et Selin. Hadi kay. Aa geri inecek galiba. Yok yattı buraya. Geliyor yeşil yere geliyor yeşil yere. Geliyor Selin geliyor.
Dur.
Dur anne dur.
Tamam annem, ben ona yardımcı oluyorum. Aferin, gördün mü tersinden geliyor Selin. Aferin, çok akıllı ya.
Güzel.
Hadi bırak. Tut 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 tut. <laughs>
Artık tutmamıza gerek bile.
Aferin sana.
Artık tutmamıza.
Şşt. Kız değil, hafif. Salıncakta salladım da istemedi. Gördün mü salıncağı?
Evet ya.
Dikkat et annem, bırak. Arkasında dur, düşecek düşecek düşecek.
Düşerse düşsün.
Düşmesin ya, niye düşsün?
Ben de.
Annem. Annem kızı. Alo. Tacını ben aldım senin. Ah. Aa, annem bu sefer.
Ya.
Yavaş yavaş. <clears throat> Ay tut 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 tut.
Bak anne. Anne az önce ne yaptın? Sen attın ya şuradan bana verdi.
Ya. Haydi Derin, haydi Derin, haydi. Nereye gidiyor? Oradan aşağı gidecek. Gör de bak. Ama olmaz. Hayır.
Sümüklü böcek ağzına alır.
Bak bak bak. Bak tersten inecek orayı da. <clears throat> Ama orası olmaz.
Cins odası.
Hadi bakalım parka gidelim. Selin koş parka, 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 parka. Bakalım yürüyebilecek mi Derin? Aferin Derin'e. Aferin, düştü. Kalk kalk kalk. O zaman ne diyoruz Selin? Neyi? Neyi unutmasın? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, sizleri çok kocaman öpüyoruz. Bay bay yapın kızlar. Derin bay bay yap. Derin. Derin. Şşt. Derin. Derin bay bay.